Tarih 2013 Mayıs'ın son günleri. Yer Taksim Gezi Parkı, Beyoğlu İstanbul. Sebep: Kentsel yayalaştırma projesinin kapsamında Taksim'de de Gezi Parkı'nın yıkılmasının başlanması. Hedef: halkı parkın yakın çevresinden uzaklaştırmak, insanların tepkisini durdurmak ve söz konusu alışveriş merkezinin inşaatına başlamak. Yöntemler: oturma eylemi, biber gazı ve gaz bombası ile polis şiddeti. Sonuç: ölüler, yaralılar ve tutuklananlar.